Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Turaç. Bugünkü videomuzda Chirp isimli projenin airdrop'unu inceleyeceğiz. Bu proje yeni çıkmış bir proje. Zealy üzerinde bir airdrop gerçekleştiriyorlar ve airdrop görevleri var. Bu görevler neler? Airdrop'lara nasıl katılırız? Hangi görevleri yapmamız gerekiyor? Proje nedir? Neyi amaçlıyor? Bununla ilgili bir video olacak aslında. Öncelikle Chirp projesi nedir? Bununla başlayalım. Girip direkt projenin ana sayfasına baktığımız zaman aslında miner satan küçük portatif bir şekilde satılan minerlar olduğunu ve dünya çapında birbirine etkileşime girerek Proof of Work sistemiyle token kazdıran bir platform olduğunu Chirp'in biz burada görüyoruz aslında. Peki Chirp platformuna airdrop'u nasıl katılacağız? Airdrop şartları neler? Bunları konuştuğumuz bir video olacak. Öncelikle Zealy üzerinde bir hesap açmamız gerekiyor. Bunun için şurada siteyi açıklamalar kısmına bırakacağım aşağıya. Create Account yazıyor burada üstte. Buna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burada bir mail girip mailden sonra devam edip bir şifre belirleyip hesabımızı oluşturuyoruz. Hesabı oluşturduktan sonra bu Chirp Network'ün airdrop şartlarının olduğu ve görevlerinin olduğu linki de ben yine aşağı tarafa bırakacağım. Buraya girdikten sonra hesabımızı oluşturduktan sonra ilk başta Intro to Chirp göreviyle başlamamız gerekiyor. Bastığımız zaman buraya bize bir soru soruyor en altta. Bu sorunun cevabı Argentina, Arjantin yani. Buna bastıktan sonra Claim Reward diyoruz ve ilk görevi yapıp diğer görevleri açılmasına hak kazanmış oluyoruz. Diğer görevlerde bildiğimiz gibi işte Twitter üzerinden şu hesabı takip et, bunu beğen, Telegram'a katıl, Discord'a katıl. En altta da yine sadece retweet et tarzı retweetlerin ve community'ye bağlı görevlerin olduğu bir görev listesi olduğunu biz burada görüyoruz. Aslında şu an görevler çok basit. Projede yeni çıktığı için şu an görevleri daha çok community yani topluluk oluşturmaya yönelik görevler. İleride bu görevler artacaktır. Yaptığımız etkinlikler artacaktır. Şu an dediğim gibi çok kolay. Girip buraya Zealy üzerinde, Zealy çok kullanılan bir görev platformu değil. O yüzden çok kişi bilmiyor bu platformu. Girip buraya Chirp Network üzerinde bu görevleri yaparak biz de airdrop'a hak kazanmış olacağız. Daha sonra baktığımız zaman sitenin içinde girdiğimiz zaman dünyanın nerelerinde cihazların olduğunu ve bu cihazların kaç hesaba ait olduğu, kaç şehirde bulunduğu, ping sayılarını falan gelip burada harita üzerinde görebiliyoruz. Genel olarak Avrupa bölgesinde ve Almanya bölgesinde toplanmış bir yoğunluk olduğunu görüyoruz biz burada. Bu aslında bizim için bir iyiye işaret. Avrupa tarafında yoğun bir ilginin olması projeye bir tık daha güven verdiğini biz burada görüyoruz. Türkiye içinde herhangi bir cihazları bulunmuyor. Amerika tarafına baktığımız zaman da birkaç nokta hariç, San Francisco ve Los Angeles çevresi hariç çok ufak noktalar olduğunu ama asıl yoğunluğun Almanya ve İspanya üzerinde yoğunlaştığını biz burada görebiliyoruz. Avrupa'nın yine dediğimiz gibi belli noktalarında noktaları, spotları bulunuyor. Moskova'da dahil buna. Türkiye'de herhangi bir şekilde bulunmuyor. Siz de isterseniz eğer burada main kısmına girip şurada mail adresinizi yazarak bekleme listesine kendinizi alabilirsiniz. Eğer bir miner satın almak isterseniz. Bizim istediğimiz kısım bu değil. Twitter hesabına baktığımız zaman da yine minerlarını satılımına yönelik işte evin içine böyle bir şekilde bırakıyoruz. Alıyorsunuz bunu fişe takıyorsunuz ve mine yapmaya yani kazma işlemini yapmaya devam ediyorsunuz şeklinde. Gelin CoinMarketCap üzerinde watchlist'e alın bizim token'ımızı demişler. Bakalım tokenlarına da yine. Tokenların herhangi bir şekilde daha airdrop yapılmadığı için herhangi bir fiyatsal karşılığı bulunmuyor. Dediğimiz gibi biz bu basit görevleri yaparak ileride bu görevlere eklemeler olacaktır. Eklemeler oldukça da ben videoyu revizesini tekrar geçeceğim. Ama şu anlık görevlerimiz çok basit. Dediğim gibi buraya giriyorsunuz. İlk sorunun cevabı burada. Tekrar yineleyeyim bunu. Arjantin yapacağız ve Claim Rewards kısmına basacağız. Daha sonra Twitter üzerinden birkaç takip işlemi, Telegram'a katılma, Discord'a katılma gibi basamakları gerçekleştirerek bir X P sistemi var aslında burada. Ne kadar çok leaderboard'da burada gördüğümüz gibi burada en üste çıkarsak o kadar çok airdrop alma ihtimali bizim artıyor. Gördüğümüz gibi ödüllerin de yirmi iki Ocak tarihinde, yani bu sayımların biteceği söyleniyor. yirmi iki Ocak'a kadar eklenen görevleri biz sürekli yaparak bu listede en üste çıkmaya çalışacağız. Dediğim gibi aslında şu an görevler çok basit, eklendikçe ben bunları devam ettireceğim. Şu an bir giriş videosu gibi düşünebilirsiniz bunu. Chirp üzerinde. Onun haricinde bakacağımız başka bir durum yok. Herhangi bir şekilde chart'ı bulunmuyor. Projenin de dediğimiz gibi bir miner platformu, yani fiziksel bir amaca da hizmet ettiği için gerçekten dişe dokunur bir proje gibi görünüyor ve gerçekten güzel bir şekilde marketingini yaparlarsa projenin çok güzel yerlere geleceğini ben düşünüyorum. Site olarak da çok hoş bir tasarımı var yine. İstersek burada N F T'leri de bulunuyor. Gidip N F T'leri alıp yakarak da projeye destek olabiliyoruz. Buna tabii ki de gerek yok. Arayüz olarak ve site tasarımı olarak da çok beğendim siteyi. Herhangi bir şekilde dediğimiz gibi bir token'ı bulunmuyor ama ilerleyen süreçlerde bu token çıktığı zaman da bu marketingde ve bu tasarımsal güzellikte çok güzel yere geleceğini düşünüyorum ben. Projenin haricinde bakacağımız bir şey yok. Dediğimiz gibi amacımız bizim burada bu listede en üstlere çıkmak. Yani bu basit görevleri yaparak bu kişilerin arasına girebiliyoruz aslında. Yapmamız gereken başka bir durum yok. Gördüğümüz gibi görevler çok basit. İstersek buraya OpenSea üzerinden gelip N F T tutmanın artı olacağını düşünüyorsanız da gördüğümüz gibi çok ufak miktarlar, sıfır nokta bir U S D C, sıfır nokta iki dolar, bir matic, o da yine bir dolar diyelim. Ortalamasından işte bin dolara şöyle bir miner var. İstersek bu N F T'lerden de elimizde tutarak airdrop çıkma ihtimalini biz burada arttırabiliriz. Ama bizim için şu an önemli olan kısım buradaki görevler. Bunları yapıyoruz ve eklenecek görevlerle airdrop çıkma ihtimalini kendimiz arttırmaya çalışacağız. Bu video bu kadar da bir giriş videosu olarak düşünebilirsiniz Chirp Network üzerine. Gelişmeler oldukça da yeni videolarla bunu revize edeceğim dediğim gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Videodan çıkarken bir like ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Bunu Türkiye üzerinde çeken ilk kanal olmaya çalıştım.